Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Nisan günlerden çarşamba. Hep birlikte kripto para piyasasında son yirmi dört saatte neler olmuş? Bitcoin, Ethereum ve aslında birkaç tane de diğer altcoin'in teknik analizinde son durum ne? Bunları inceliyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. İlk olarak küresel piyasalara baktığımızda Türkiye tarafında dün yataya yakın pozitif kapanışlar gördük ve A B D tarafında ise yataya yakın negatif kapanışlar vardı. Bildiğiniz üzere dün A B D'de enflasyon verileri açıklandı ve TÜFE yıllık bazda yüzde sekiz buçuk olarak açıklandı ve beklentiler de yüzde sekiz nokta dört oranındaydı. Beklentilere görece paralel bir veri geldiğini söyleyebiliriz. Diğer yandan şu an açık olan Asya piyasasına baktığımızda pozitif bir seyir olduğunu ya da yataya yakın pozitif bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Emtialara geçtiğimizde altın bin dokuz yüz yetmiş üç dolar, gümüş yirmi beş nokta yetmiş üç dolar ve Brent petrol ise yüz dört nokta seksen yedi dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize baktığımızda dolar T L paritesi on dört elli yedi ve euro T L paritesi ise on beş seksen seviyelerinde. Kripto para piyasasına geçtiğimizde KuCoin'in kendi terminalinden inceliyoruz. Bitcoin kırk bin yüz on iki dolar seviyelerinde, Ethereum üç bin elli altı dolar seviyelerinde ve K C S'de on dokuz nokta kırk iki dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Son yirmi dört saatte en çok kazandıranlara baktığımızda aslında yeni listelememiz olan A R N M yüzde yüz kırk iki oranında bir yükselişle, M T L yüzde kırk sekiz nokta yetmiş dört ve Time ise yüzde otuz dört nokta kırk iki oranında yükselişle son yirmi dört saatin en çok kazandıran üç kripto varlığı oldu diyebiliriz KuCoin'de. Uluslararası Ödemeler Bankası merkez bankalarının dijital para birimleriyle yani C B D C'lerle ilgili bir makale yayınladı. Bu makaleye göre C B D C'ler iki farklı şekilde tanımlandı. Bazı merkez bankalarının C B D C'leri e, yenilik ve gelişme için bir katalizör olarak gördüğünü ve aslında mevcut girişimleri de girişimler içinde bir tamamlayıcı olduğunu, tamamlayıcı olarak hizmet etmesini en azından C B D C'lerin beklediğini söylerken bazı merkez bankalarının ise aslında hem tüketiciler hem de hizmet sağlayıcılar arasında ihtiyaç olduğunu belirtti. En çok C B D C'lerle ilgili göze çarpan e, ve aslında risk olarak görünen konular ise verilerin gizliliğinden kaynaklı olarak kara para aklama ve terörizmin finansmanı soruları aslında en büyük zorluk olarak ortaya çıktı.
Diğer yandan şöyle bir raporu detaylı olarak isterseniz siz de inceleyebilirsiniz. İncelediğimizde e, dijital merkez bankası paralarının, yani C B D C'lerin aslında finansal olarak herkese erişim sağlama açısından da olumlu olarak değerlendirildiği söyleniyor raporda ve raporda aslında bunun bir ihtiyaç olduğu ve ilerleyen dönemlerde buna adaptasyonun da artması gerektiğiyle ilgili bazı dayanaklar olduğunu söyleyebiliriz. Polygon tarafından bir açıklama geldi. Polygon iki bin yirmi iki yılı içerisinde karbon nötr olmak için çalışmalarını sürdürecek. Daha doğrusu çalışmalarına da başlayacak ve ilerleyen dönemlerde karbon negatif olmayı hedefliyor. Bu ne demek? Yani çevreye verdiği zararı, karbon ayak izlerini e, ilk etapta nötrlemek ve sonrasında da negatife çevirmek için e, aslında bir niyeti olduğunu yayınladığı Green Manifesto, yani Yeşil Manifesto ile birlikte belirtti ve bununla ilgili de yirmi milyon dolar değerinde bir fon ayrılacağı söyleniyor. Son haberimiz ise Helium ekosisteminden geliyor. Helium ekosistemi Microsoft ile nesnelerin interneti üzerine bir e, işbirliği sağladı. Konsol entegrasyonu olarak geçiyor. Bununla birlikte Azure'dan, Microsoft Azure'dan daha büyük şeyler sunabileceğini Microsoft tarafından da yapılan açıklamada görüyoruz. Ee, yine aslında kripto para, <clears throat> daha doğrusu blockchain endüstrisi ile e, klasik endüstri bildiğimiz e, normal diğer endüstrilerin arasında bir teknoloji endüstri arası, endüstrisi arasında bir işbirliği haberi. Bunu da yine e, önemli buluyorum. Aynı zamanda da e, özellikle Helium için e, pozitif bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Son günlerde pek fazla Bitcoin'in korku ve açgözlük endeksini incelememiştik. O yüzden şimdi de korku ve açgözlük endeksine değineceğim. Gördüğünüz üzere yirmi beş ve aşırı korku bölgesindeyiz. Neydi? Aşırı korku bölgesi yatırımcıların e, aslında fiyatla ilgili tedirgin olduğu bir bölge. Ee, özellikle profesyonel yatırımcıların ise alım yapmak için daha uygun olarak nitelendirdiği bir e, durum. Neden? Çünkü genelde korkuyu alıp açgözlü e, satan bir yatırımcı kitlesi de var. Bu bağlamda şu anda yirmi beş aşırı korku bölgesinde olduğumuzu da söylemekte fayda var. Glassnode'un günlük borsa akış verilerine baktığımızda Bitcoin tarafında borsalardan iki yüz otuz altı milyon dolar değerinde çıkış var. Ethereum'da yetmiş bir milyon dolara yakın bir çıkış ve Tether'de ise yüz altmış sekiz milyon dolar değerinde borsalara giriş olduğunu görüyoruz. Bitcoin'deki borsalardan çıkışın devam ediyor olması, arada bir ufak tefek girişler gördük ancak e, büyük oranda borsalardan çıkışın devam ediyor olmasını pozitif yorumluyoruz. Ve Tether tarafında da son iki üç gündür yavaş yavaş borsalara giriş olduğunu görüyoruz. Bu da bizim için pozitif. Ethereum tarafındaki veriyi nötr olarak yorumlayabiliriz. Çünkü meblağ oldukça düşük kalıyor. Ancak Bitcoin'de dediğimiz gibi borsalardan e, şu anda çıkışlar devam ediyor. Borsalardaki rezervler azalmaya devam ediyor ve Tether tarafında da yavaş yavaş borsalara girişler olduğunu görüyoruz. Bu aslında bizim için neden önemli? Evet, teknik analizde de değineceğiz. Belki daha aşağıda görebileceğimiz destek seviyeleri de e, olabilir. Ancak en azından ilk etapta şu anda bu verilere baktığımızda Bitcoin için yavaş yavaş belki alımların gelebileceğiyle ilgili bir sinyal olarak ve geldiğiyle ilgili bir sinyal olarak bu veriyi değerlendirebiliriz. Evet, Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere aslında zaten gelen veri, zincir verisi düne ait bir zincir verisiydi ve burada da e, bir alımların aslında bir alım olduğunu e, ve fiyatın bir tık daha yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Şu anda kırk bin yüz kırk altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. otuz dokuz bin yedi yüz yetmiş üç dolar seviyelerinde önemli bir desteğimiz bulunuyordu. Bu desteğin altında hareketler görmüş olsak da dün günü bu seviyelerin üzerinde kapattık ve bugün de tekrardan yedi günlük ortalamamızın üzerinde seyrediyoruz. Bu ne demek? Yukarı yönlü hareketler belki bugün içerisinde biraz daha görülebilir ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Piyasada volatilitenin yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Evet, belki fiyat bandı aralığı çok değişmiyor ancak bu bantlar içerisinde aşağı ve yukarı yönlü ani hareketler görebiliyoruz. Bu sebeple yukarı yönlü hareketlerde aslında kırk bir bin iki yüz altmış sekiz dolar ve arkasından da kırk iki bin iki yüz elli kırk iki bin iki yüz altmış dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri. Özellikle kanal orta bandının yukarı yönlü kırılması ile fiyat hareketi bir tık daha hızlanabilir. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde hem yedi günlük ortalamamıza hem de bahsettiğimiz desteğe gelen seviye otuz dokuz bin yedi yüz yetmiş üç otuz dokuz bin dokuz yüz dolar bandı. Bu bant bizim için önemli. Buranın altında bir hareket görmemiz durumunda otuz sekiz bin beş yüz dolar seviyelerine kadar, hatta otuz sekiz bin altı yüz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme meydana gelebilir. Burada dediğimiz gibi özellikle otuz dokuz bin yedi yüz yetmiş üçün altında bir günlük kapanış pek tercih etmeyiz. Bunu da belirtmekte fayda var ve baktığımızda hacimlerin ortalama hacimin altında seyrettiğini görüyoruz. Bu da aslında yukarı yönlü hareketlerinde belki belirli destek ve direnç kırılımlarının da e, çok da hacimli gelmediğini bize gösteriyor. Bu yüzden de söylüyorum ki tekrardan dikkatli adım atmakta fayda var. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde Ethereum'da iki bin dört, iki bin dokuz yüz kırk dört dolar seviyelerinin üzerinden bir destek buldu ve şu anda üç bin altmış bir dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Özellikle öncelikle M A C D'ye baktığımızda e, satış yönündeki sinyalin devam ettiğini ancak histogramın zayıfladığını görüyoruz. Şimdi dün baktığımızda buradaki kanal orta bandımızdan bir direnç görmüşüz. Zaten bahsetmiştik bu seviyenin bir direnç olabileceğinden. Bugün de şimdi kanal orta bandımıza doğru bir fiyat hareketi gerçekleştiriyoruz. En yakın direncimiz o yüzden yine üç bin doksan üç bin yüz dolar bandına denk gelen kanal orta bandımız. Burayı yukarı yönlü kırmamız durumunda kademe kademe üç bin yüz elli, üç bin iki yüz kırk bir ve üç bin dört yüz dolar seviyelerini direnç olarak düşünebilirsiniz. Aşağı yönlü hareketlerde iki bin dokuz yüz kırk dört dolar en yakın desteğimiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda özellikle iki bin dokuz yüz kırk dört doların altında bir kapanış görmemiz durumunda iki bin yedi yüz altmış iki ve iki bin altı yüz dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler meydana gelebilir. Matic'in teknik analizine geçtiğimizde Matic şu anda bir nokta kırk üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın desteğimiz bir nokta otuz üç bir nokta yirmi dokuz dolar bandı olarak düşünülebilir. Ya da kademe kademe bir nokta otuz üç ve bir nokta yirmi dokuz olarak da düşünebilirsiniz. Yukarı yönlü hareketlerde ise şöyle göstermekte fayda var. bir nokta kırk yedi hatta bir nokta kırk sekiz dolar ve arkasından bir nokta elli dört dolar seviyesi bizim için önemli. Gördüğünüzde bir alçalan trendimiz var burada. Ancak bir de yatay bir bandın içerisine sıkışmış olan bir Matic fiyatı görüyoruz. bir nokta elli dört dolar aslında hem bu yatay bandın ortasına denk geliyor hem de Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltmesine. Bu açıdan bizim adımıza önemli bir seviye. bir nokta elli dördün kırılımı ile burada gördüğünüz alçalan trendin üzerine doğru bir fiyat hareketi, yani bir nokta altmış iki bir nokta altmış üç dolar bandına doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Kalıcı yükselişler arayan, daha garanti adımlar atmak isteyen yatırımcılar için bu alçalan trendin yukarı yönlü kırılımını beklemek daha uygun bir strateji olabilir. Ancak eğer ki gün içerisinde alım yap-, alım satım yapmayı tercih eden bir yatırımcıysanız veya yatay kanal içerisinde bir strateji uygulamayı tercih eden bir yatırımcıysanız kanalımızın alt bandı bir nokta otuz üç, orta bandı bir nokta elli dört ve üst bandı da aşağı yukarı bir nokta yetmiş, şöyle gösterelim, yetmiş beş dolar seviyelerine denk geliyor. Burada kademe kademe dediğimiz gibi bir nokta elli dört ve arkasından da bir nokta altmış iki dolar seviyeleri önemli direnç seviyelerimiz. Aşağı yönlü de bir otuz üç ve bir yirmi dokuz önemli destekler. Kava'nın teknik analizine geçtiğimizde bu arada e, haberlerin arasında belirtmedik ancak Kava e, ana ağ için yeni bir yükseltme, güncelleme haberi duyurdu. Bu anlamda da kendilerinin Mayıs ayı içerisinde e, ana ağlarında ilk defa bir aslında yükseltme, güncelleme geliyor olacak. Stokastik R S I'ye baktığımızda aşırı satış bölgesinde olduğunu görüyoruz ve şöyle de bir aslında geriden aldığımızda majörde bir yükselen trend ve son dönemlerde de içerisinde hareket ettiği bir yatay bant var Kava'nın ve yedi günlük ortalama ile otuz günlük ortalamanın satış yönünde aslında bir kesişimi meydana gelmiş on bir Nisan tarihinde. Şu an dört nokta sıfır iki dolar seviyelerinde olan desteğin üzerinde dört nokta sıfır dokuz dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz yedi günlük ortalamamıza denk gelen dört nokta yirmi üç dolar seviyeleri. Burayı kırabilir isek otuz günlük ortalamamıza denk gelen dört nokta kırk yedi dolar seviyeleri e, direnç olarak çalışabilir. Zaten dört nokta kırk yedinin kırılmasıyla birlikte de kanal üst bandımıza denk gelen beş nokta sıfır dört dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde dört nokta sıfır iki, arkasından şöyle gösterelim üç nokta yetmiş iki ve üç nokta kırk altı dolar seviyeleri bizim için Kava'da önemli destek seviyeleri. Helium'un teknik analizine baktığımızda Helium'u şu anda dört saatlik bir periyotta inceliyoruz. Zaten görebilirsiniz majörde bir alçalan trend içerisinde hareket ediyor ve dört saatlik periyotta da şu anda şöyle de gösterelim sizlere. yirmi bir dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Bollinger Bandı'nın içerisinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Burada en yakın direnci yirmi bir nokta otuz sekiz dolar seviyeleri. yirmi bir nokta otuz sekizin kırılımı ile Bollinger orta bandına denk gelen yirmi bir nokta altmış yedi dolar ve arkasından yirmi iki nokta yetmiş sekiz dolar seviyeleri kademe kademe direnç olarak çalışabilecek seviyeler. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde şöyle gösterelim. Öncelikle yirmi nokta altmış üç, arkasından yirmi nokta yirmi dört ve en son olarak da Bollinger'ın alt bandına denk gelen on dokuz nokta kırk dokuz dolar seviyeleri önemli destek seviyeleri olarak görünüyor Helium'da. Son olarak bugün Flux'ın teknik analizine değineceğiz. Flux'ta majörde bir yükselen trendimiz var ve aslında bir de yatay kanal içerisinde fiyat hareketimizi sürdürüyoruz diyebiliriz. Bu majördeki yükselen trendimize tutunmayı başardık. Bu trend hala devam ediyor. bir nokta kırk altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor Flux.
Ve en yakın direnci kanal orta bandına denk gelen bir nokta altmış bir dolar seviyeleri. bir nokta altmış birin yukarı yönlü kırılımı ile kademe kademe bir nokta seksen iki ve arkasından da aslında iki nokta sıfır dört dolar seviyeleri, e, direnç olarak çalışabilir. Diğer yandan eğer ki bu yatay bandı yukarı yönlü kırabilirsek, yani iki nokta sıfır dördün üzerinde özellikle bir kalıcılık görebilirsek Flux'ta çok daha hızlı yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün olabilir. Aşağı yönlü hareketlerde bir nokta kırk dolar se-, şöyle de gösterelim. bir nokta kırk dolar seviyelerine denk gelen hem yükselen trendimizin üzeri hem de burada bir destek noktamız bulunuyor. Burası bizim için önemli de bir destek. bir nokta kırk doların altında bir, e, en azından kalıcılık görürsek dört saatlik periyotta veya günlük periyotta kapanışlar, E, o zaman fiyat hareketinin bir nokta yirmi yedi dolar seviyelerine kadar gerilemesini bekleyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.